Merhaba arkadaşlar.
Cıvıtma.
Bugün video çekiyoruz. Z B K yapacağız.
Dibindeyiz hatta.
Z B K. Arkadaşlar biraz ıssız sanki olduğumuz yer.
Ahmet cıvıtırsan vallahi döverim.
Abi şuraya bak ya. Abi ıssızız bildiğin, şuraya bak.
Ömer buraları yeni görüyor.
Ortadayız. <laughs> Ben tabii sitede oturduğum için ben böyle
Arkadaşlar sen kalp yapıyor.
Gel otobüse top atak, otobüse top atak.
kalp yap bebelak tozu. <laughs> Abi gece üçte ne otobüsü?
Otobüs buraya geliyor ya, top atak. Da geliyor buraya.
Gece üç şüpheli.
<laughs>
Saat dokuz. Ahmet hadi.
Siki kadar huyu var, türlü türlü huyu var.
Sesimizi duyan var mı?
Siki kadar boyu var, türlü türlü huyu var.
Ya Ahmet cıvıtma.
Oğlum. Oha. Oğlum birisinin şeyi açıkla. Bekle.
Televizyonu. Ya Ahmet hadi ya. Vallahi. O zaman. Oğlum vallahi küfür ettirmeyin la.
<laughs>
Buradayız.
Tamam hadi ne yapacağız hadi.
Ben yapmayacağım.
Of arkadaşlar çöpe bakmak ister misiniz?
Abi oyuncu yapar.
Uf. Neyse bakalım hadi. Boş ver.
Şimdi bok var.
<laughs>
Nasıl?
Dibinde bekliyoruz.
Uf abimiz.
Sizin bloğa vurma. Sizin bloğa vurma. Adam arabayı hazırla.
Arkadaşlar bu reklam değildir, asla bakmayın. Reklam değildir, reklam değildir.
Şuraya. Hayır.
Bakın. Jami, Jami. Jami ayıcık var arkadaşlar.
Yanıyor.
Jami. Alın bunu kesinlikle Jami. Jami N K B. N K B yazıyor. Bastı. Arkadaşlar, arkadaşlar gösteremiyorum. Koşuyoruz. Arkadaşlar. Basmış. Basmış. Kaç. Bilmiyoruz.
Hani Sibel vardı ya.
Hı.
Ona baksana. O, o bize camdan bakıyordu.
O en üst kat.
Bize camdan bakıyordu.
Oğlum.
La oğlum o arabaya falan biniyor.
Oğlum bok var ya. Bok var ya. Adam sıça sıça gitmiş ya. Ya bu ne amına ya. Adam sıça sıça gitmiş.
Arkadan bir tane adam geliyor. İnşallah değil.
Oyun geliyor bence o.
Donat ellerinde donar.
Bence o oğlum. Gece gece kim mi yürüyüş yaptı lan?
Ha!
Oğlum o.
Ahmetler kırık koltuklardan gözüküyor.
Ay, aynen. Evet o. Kenan o. Kenan o. Eve geriden dönüyor. Evet o.
Yani o değil ama.
Onun evine gel. Abimizin ensesi. Of.
Oğlum sigara upuzun R S altı.
La Ahmet az önce daha buraya bastı. Adam çıktı aradı bizi iki kişi. Şimdi
Bas. Arkadaşlar tilki. Size göstereceğim tilki. Arkadaşlar tilki burada. Buraya gelin, iki tane tilki var. Yanıma gelin. Bir tane kedi. Bir tanesi de tilki. Bunu göstermek istiyorum size. Bakın. Aşağıda bir tilki var. Bak görüyor. Pis. Bakın arkadaşlar. Orada bir tilki var. Oğlum bu kedi biraz sinirli sanki. Bu kedi biraz sinirli. Bakın. <laughs> Sinirli kedi var. Sinirli. Arkadaşlar bakın tilkiye ne yapacak. Oğlum şey yapacaktık da tilki var. Pis. Bak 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 tilki var. Tilki var orada. Ya gelin. Kedi kavgası var gel. Kedi kavgası var gel, yemin ederim. Yemin ederim kedi kavgası.
Ya Ömer altıma yapacağım. Çok sıkıştım gel.
Tamam gel bir. Oğlum gel bir. Oh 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 gel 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 başladı. Başladı gel gel. Bak bak. Arkadaşlar. Kedi kavgası. Kedi kavgası, altta kedi var. Çok pis kavga ederlerse durduracağız kavgayı.
Ahmet! Kulübeye gel.
Gel Ahmet, kedi kavgası bekle.
Lan bu bizim kedi.
Sessiz ol. Oğlum dur ayırma. Ayırma. Kavga etsinler.
Ahmet Gül'ün kedisi.
Yok yok. Babaanne sus.
Siyah olan kazanır.
Siyah alır bence. Beyaz. An ayrılıyor, erkek korkuyor sanki. Tilki sandım da yok, tilki değilmiş.
Dövüşmüyorlar, kavga ediyor. Ahmet gel.
Şu an analarını seviyorlar birbirini. Aha bir siyah ayrıldı. Siyah ayrıldı. Siyah bebe. Siyah bebe.
Oğlum onlar laf atışması yaptı galiba, onlar karı koca. Ahmet oraya da basıyor.
Ahmet oraya da mı basacak? Neyse arkadaşlar kavga etti ya.
Buradan gidiyor.
Kavga etmeye, atışmaya.
Oğlum burada bıçaklı olay oldu la. Çıktı mı?
Oğlum kaç.
Bayanlar.
<laughs> Ya oh, arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bugün bu kadar yaptık. Bilmiyorum, belki bir daha çekeriz. Neyse görüşürüz. Bay bay.